Görüşürüz. <laughs> Keşke bir tane de şey alsaydım ya fırınım için. Fırın için. İnşallah çalışır. Keşke güvenlikçi olsaydı ben şey yapardım. Bir denemiş olurdum. Neyse götüreyim de mutfakta bir deneyeyim ben bunları. Su falan koyayım. Kızartmak için de ne koysam ki? Dur ben götüreyim de şurada şeyin mutfağı var. Orada bir deneyeyim. Fileğimi deneyemeyeceğim ama rengini merak ediyorum. Hiç renk falan sormadım yani. Direkt aldım dedim hangisini getirirse getirsin. Rengi de böyle krem rengi ve bu renkte arkadaşlar ve çok güzele benziyor. Neyse inşallah yemek yaparım ya herhalde. Yaparım diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Çeyizimi aldım bunları. <laughs> Şunu da götüreyim de deneyeyim geleyim. Şu kapımı kapatayım. Şunu da deneyelim bakalım. Airfryer'ı deneyemem de. Bu çaycıyı deneyeyim. Güzel de bir garaj yapmışlar. Burada W C'si var. Göstereyim arkadaşlar size de. Ama kadın şoförleri yok. Burası da duşu gayet de temiz.